Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantarlı, biberli bulgur pilavı hazırlayacağız. Umarım sizlerin de beğeneceği tarif olması dileğiyle hemen tarifimize başlayalım. Bir adet kuru soğanım var, ince doğranmış. Benim buzlukta kapya biberim, yeşil biberim vardı bir miktar. Onları da ilave ettim. Siz kullanabilirsiniz ya da kullanmayabilirsiniz. Elinizde varsa ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hazırladım. Devamında yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Gene yağ da istediğiniz tereyağı, zeytinyağı, sıvı yağ damak tadınıza göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Evet, soğanlarımız, biberlerimizi bu şekilde iyice kavurma işlemini gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, soğanlarımız güzelce kavruldu. Şöyle devamında mantarlarımı ekliyorum. Yine mantar miktarı sizlerin damak tadına kalmıştır. Ben toplamda 5 mantar kullandım. Güzel yıkadım, temizledim, doğradım. Bu şekilde mantarlarımızın suyu çıkıp çekene kadar kavrulmasını sağlayalım. Evet, mantarlarımız da pişti. Suyunu çekti arkadaşlar. Ben kendi yapmış olduğum domates sosum vardı. Ondan ekliyorum. Siz domates rendeleyebilirsiniz içerisine. Şöyle ev yapımı domates biber salçası kullanıyorum. Burada miktar sizin damak tadınıza göre azalıp çoğalabilir. Zaten domates sosun kaynamış olduğu için az bir şey kaynaması salça ile beraber yeterli olacaktır. Ben devamında az bir şey karabiber ekliyorum. Biraz da kuru reyhan kullanıyorum. Siz tercih edebilirsiniz ya da etmeyebilirsiniz. Az bir şey de şöyle pul biber ekledim. Şöyle sosumuzu kaynatalım. Arkadaşlar bardak ölçüm şöyle büyük bardak kullandım. Bununla da 1,5 su bardağı su ekleyeceğim. Evet, şöyle ayıklayıp yıkadığım bulgurumu da ekliyorum.
Şöyle birlikte karıştıralım. 1,5 su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Tabii ki bulgurunuzun markasına göre de su miktarı değişebilir, azalıp çoğalabilir. Daha önce yaptığım bir bulgur olduğu için biliyorum. Şöyle az bir şey tuz da ekliyorum. Ocağımın altını açtım. Kaynamaya bırakacağım. Kapağını kapatıp sonrasında kısık ateşte pilavımı pişireceğim. Evet, kaynamaya başladıktan sonra pilavımın altını kısıp bu şekilde pişirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, pilavım pişti, demlendirdim. Şöyle size de yakından göstermek istiyorum. Gerçekten deneyecek olan arkadaşlar beğeneceğini düşünüyorum. Yani mantar bulgur pilavına çok yakışıyor. Şöyle tel tel bir pilav oldu. Kanalıma da abone olursanız, beğeni ve yorumlarla desteklerseniz çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrardan birlikte olma dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalınız.